Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine yurt içiyle başlayalım. Dün Eylül ayı enflasyon rakamlarını takip ettik. E, aylık iki nokta doksan yedi olarak gerçekleşti Eylül'de enflasyon. Yıllıkta e, son on dört ayın en düşük seviyesi test edildi. kırk dokuz nokta otuz sekiz olarak gerçekleşti. Aslında beklentinin üzerinde gelen veri sonrası Merkez Bankası Başkanı e, Fatih Karahan'dan da açıklamalar gördük. E, sıkı duruşa devam mesajı verdi e, Merkez Bankası Başkanı. Yine Morgan Stanley'den e, yılın sonunda faiz indirimlerinin ötelenme ihtimaline değinirken e, enflasyon tahminlerini de yukarı yönlü revize ettiğini gördük. Aslında faiz indirim süreciyle ilgili bir anda sıkı para politikasından vazgeçilecek e, ve reel sektör rahatlatılacak gibi bir algı oluşuyor piyasalarda. E, ama iki bin yirmi beş büyüme tahminlerine baktığımızda aşağı yönlü revizyonlar görüyoruz. E, kısaca faiz indirim döngüsünün başlaması, işte para musluklarının açıl-, tamamen açılacağı anlamı çıkartılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir miktar daha reel sektörün, e, sıkıntılı sürecin devam etmesi edeceğini düşünüyoruz. E, yine her perşembe takip ettiğimiz üzere para ve banka istatistikleri yayınlandı. E, bununla ilgili yabancı para mevduatlarının azaldığını gördük bu haftada. bir nokta bir milyar dolar bir azalış var orada. Kur korumalı mevduat stoğunda yirmi iki milyar T L'lik bir, e, geri çekilme var bu haftalıkta da. E, toplam mevduat içerisindeki T L ağırlığı yükselmeye devam ediyor. T L'nin payı yüzde elli dört seviyesinde, e, gerçekleşti. Yine kur korumalı mevduatı yabancı paraya dahil edecek olursak da yabancı paranın payı, e, toplam mevduat içerisinde yüzde kırk altı seviyelerinde. Hisse senedine, e, hafif de olsa bir yabancı ilgisini gördük. iki yüz milyon dolarlık bir giriş vardı. Tahvilden de dört yüz milyon dolarlık sınırlı bir çıkış vardı. E, yine endeks tarafına bakalım. Endeks aslında yedi gün, yani yedinci günde de aslında ard arda yedinci gün, e, negatif kapanış yaptı. İsrail borsasından daha fazla değer kaybettik. Endeks hareketini işte dün de değindiğimiz gibi sadece jeopolitik risklere, gelişmelere bağlayamayız. İşte dünkü yayınımızda değindiğimiz gibi P M I datası pandemi sonrası en kötü seviyesine gerçekleşti. Yine uluslararası yatırım kuruluşlarından büyüme tahminleri aşağı yönlü reviz-, revizyonlar görüyoruz. Enflasyon yüksek kalmaya devam ediyor. Faiz indirim döngüsü gecikiyor. Kendi iç siyasetimiz var. Aslında birçok neden sayılabilir endeksle ilgili ama her sert düşüşün sert yükselişi olur. O yüzden endeksi takip etmeye devam ediyoruz. Teknik seviyelere bakacak olursak sekiz bin yedi yüz seviyesi destek konumunda. Yine bunun aşağısında sekiz bin beş yüz seviyesi takip edilebilir. Yukarı yönlü hareketlerde dokuz bin ve dokuz bin dört yüz elli seviyesi takip edilecek direnç olarak.
Global tarafta aslında e, Biden'ın açıklamalarına bakmak lazım. Biden bir gün önce, yani dün değil evvelsi gün, e, İsrail'in İran'daki nükleer ve petrol tesislerine saldırısını destekleyecek misiniz, destekleyecek misiniz gibi bir soru sorulmuştu. Biden buna hayır yanıtını vermişti. Dün yaptığı açıklamada ise işte, e, Tahran'ın füze yollaması İsrail'e ve İsrail'in misilleme olarak işte İran'ın petrol tesislerine yönelik yapılacağı iddia edilen saldırılarla ilgili A B D'nin de katılması bu saldırılara kendi içimizde değerlendiriyoruz gibi bir açıklama yaptı. Bunun da etkisiyle aslında varlık sınıflarında yukarı yönlü hareketler gördük. Özellikle petrol tarafında. E, petrol yetmiş sekiz dolara, Brent petrol yetmiş sekiz dolara kadar yükseldiğini gördük. Haftalık kazancı yüzde ona yakın değer kazandığını görüyoruz. Yine güvenli liman altında e, yukarı yönlü hareketler gördük. E, tabii güven, yani bugün A B D'de tarım dışı istihdam verisi açıklanacak on beş otuzda Türkiye saatiyle. E, altında çok büyük bir sürpriz olmazsa tarım dışı istihdam verisi sonrası altında yeni zirveler görebiliriz. E, şu an altın fiyatı iki bin altı yüz altmış dört seviyesinden güne başlıyor. Global endekslerde ise Asya endeksi hariç negatif görüntü e, olduğunu söyleyebiliriz jeopolitik gelişmeler ışığında. Avrupa borsaları yüzde bire yakın değer kaybetti. Yine bunun yanında e, A B D borsası da sınırlı geri çekildi. E, Asya aslında Çin'le başlayan, bu hafta Çin kapalıydı ama Japonya ile devam eden iyimserlik devam ettiğini görüyoruz. Bugün de yüzde bir, yüzde bir buçuğa yakın değer kazanımları var o tarafta. Ee, yine var, bugün açıklanacak veri takvimine bakacak olursak Türkiye tarafı için önemli bir veri bulunmuyor. Ee, A B D tarafından çok önemli veriler var. Ee, saat on beş otuzda biraz önce söylemiştim, tarım dışı istihdam verisi, yine işsizlik oranları ve ortalama saatlik kazançları takip edeceğiz. Ee, ama işte jeopolitik risklerle ilgili açıklamalar çok daha önemli olacaktır piyasalar için. O yüzden onları takip etmeye devam ediyoruz. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.